Hayırdır? Niye geldin?
Teklifini kabul ediyorum. Osman'ı sana vereceğim. Sen de Mete'yi kurtaracaksın. Mete iyi durumda değil. Çok fena dövmüşler. Osman hasta. Ne oldu, dilini mi yuttun? Bir şey demeyecek misin?
Tamam.
Başka şart yok, tamam mı?
Tamam.
Sözünden dönmek de yok, tamam mı?
Yok.
Söz ver.
Söz. Sen de söz ver.
Niçin?
Bu anlaşmadan vazgeçmeyeceğine dair.
Söz.
İmzalayın. Evet, şikayetinizi geri aldınız.
Ne zaman bırakacaksınız Mete'yi?
Bu o kadar kolay değil hanımefendi.
Nedenmiş o?
Oğlunuzun suçu bir değil ki. Devletin memurunu boş yere meşgul etti. Kanuna karşı çıktı. Bir çatışmaya sebep olacaktı az daha. Polis jipine hasar verdi.
Siz de ona ciddi bir hasar vermişsiniz. Öyle değil mi memur bey? Bence bütün bu olayların üstüne sünger çekelim. Siz Mete'yi bırakın. Ben de bütün zararı karşılayayım. Olur mu? Tamam, sağ ol.
Ne zaman bırakacaksınız Mete'yi?
İki saat sonra çıkar.
Başka bir şey var mı? Ben gidiyorum.
Osman'ı ne zaman alacaksın?
Evin tadilatı bitince. Ben sana haber veririm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.